Büyük bir adet pancarı beş altı parçaya bölüyorum. Daha sonra katı meyve sıkacağımı çalıştırıyorum ve pancarlarımı içine atıyorum. Ben şimdi pancarımı sos haline getirip öyle yoğurdumla karıştıracağım. Bunun için bir tavaya ihtiyacım var. Tavamı ocağa koyuyorum. Altını yakıyorum ve pancar suyumu tavanın içine döküyorum. Üçte bir oranında azalana kadar kaynamasını sağlıyorum. Böylece yoğunlaşan pancar gerçek anlamda bir sos kıvamına gelmiş oluyor ve çok azı bile muhteşem renkler ortaya çıkartmasına neden oluyor. Şimdi pancarım kaynarken ben bu arada yavaş yavaş yoğurdumu çırpmaya başlayabilirim. Çırpma teliyle süzme yoğurdumu yavaş yavaş karıştırarak homojen bir kıvama getiriyorum. Şu aşamada pancar kıvamına geldi. Artık ayranıma katabilirim. Bunun için sadece ve sadece bir kaşık pancar suyuyla başlıyorum işe. Ve yoğurdumun içine koyuyorum. Rengi şu haliyle bile harika görünüyor. Yavaş yavaş yoğurdumu pancar sosumla karıştırıyorum. Bu aşamada ayranınızın koyuluğuna karar verebilir, aynı zamanda rengini de seçebilirsiniz. Şimdi sıra tuzda. Yoğurdumun üzerine tuz serpiyorum. Ve yavaşça karıştırarak içine su ilave ediyorum. Ayranım istediğim kıvama gelene kadar su ilave etmeye devam edeceğim. Ama bu arada sosum hazır olduğu için altını kapatıyorum. Harika görünüyor. Şu noktada artık ayranımın içine birkaç parça buz atabilirim. Böylece güzelce soğutmuş olacağım.